Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz zor günlerin ardından yavaş yavaş toparlanıyoruz Allah'ın izniyle. Biz de işimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tekrar e, kanalım gittiği için yeniden aynı modelimi çekmek istiyorum ve sizinle de paylaşmak istiyorum. Modelimiz için dört milimetrelik yuvarlak kristallerimiz var. Rondela da deniyor. on bire sıfır fırınlanmış kum boncuk kullandım ben. Bakın bu şekilde. Ee, şu şekilde kapamalarım var. Siz istediğiniz kapamayı kullanabilirsiniz. Ben kum boncuklarıma uyumlu olduğu için bunu kullanıyorum. İki adet de halkam var. Şu şekilde. Dediğim gibi siz istediğiniz kum boncuğu, istediğiniz kristali renk olarak kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Benimle birlikte yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. İpliğimiz esnek boncuk ipi deniyor arkadaşlar buna. Misina ile de yapabilirsiniz ama ben ip tercih ettim çünkü misina ekranlarda gözükmüyor. O yüzden iple göstermek durumundayım. Dediğim gibi siz istiyorsanız misina kullanabilirsiniz. Bir de iğnemiz var. beş adet kum boncuğumuzu ve bir tane kristalimizi takıyoruz. Gördüğünüz gibi üç, beş tane kum boncuk, bir tane kristal. Aşağı kadar indiriyoruz. İster içinde bir tur atıp düğüm atın. İsterseniz de düğüm atıp ondan sonra turlayın. Mühim olan sıkılanması ve düğüm atılması. Ben önce düğüm atacağım. Ondan sonra turlayacağım arkadaşlar. İki kere düğüm atıyorum ben. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şu şekilde bütün boncuklarımızın taktığımız içinden geçiyorum. Kristalimizin de hepsinden turladık gördüğünüz gibi. Şimdi iki kum boncuğumuzu bakın. Düğüm yerimiz burada. İpimiz de burada. İki adet kum boncuğumuzdan ilerliyoruz. İki adet.
Daha sonra üç adet kum boncuk takıyoruz ve arada bir tane kum boncuğumuzu atlayıp sonraki ikiye giriyoruz. Şöyle göstereyim bakın. Evet. üç adet kum taktık. Birini atladık. Son ikiye giriyoruz. Şöyle bir şeklimiz oluştu bakın. Ee, bu şekilde hep devam edeceğiz. Ama başlangıçtaki şu kum boncuğu ortak kullanacağımız için beş değil dört kum boncuk kullanıyoruz artık. dört kum, bir kristal takıyoruz. Bakın. En son çıktığımız kum boncuktan tekrar ipimizin yönüne doğru, hatta şunu keseyim, kafa karıştırmasın. Evet. İpimizin yönüne doğru geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çeviriyoruz. Bir boncuk ilerliyoruz. üç adet kum boncuk alıyoruz. Bir boncuk atlıyoruz. Son ikiye giriyoruz bakın. Şöyle sağlam çekelim. Evet bakın. Bu şekilde devam edeceğiz. Bundan sonrası hepsi tekrardan ibaret arkadaşlar. dört kum, bir kristal takıyoruz. İpliğimizin çıktığı son kum boncuktan geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çeviriyoruz. Hemen ilk kumdan ilerliyoruz. Bakın üç adet kum boncuk takıyoruz ve bir kum atlayıp son iki kuma giriyoruz. Şöyle. Pardon. İp olunca böyle dolaşıyor arkadaşlar arada. Kusura bakmayın. Evet bakın bu şekilde bileklik boyumuzca devam edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar bitirirken tek sayıda bitirin. Şu şekilde bitmesi gerekiyor. Onun nedenini bitirdiğimizde anlatacağım. Şimdi dediğim gibi bileklik boyumuzca dört kum bir kristal takıp yine en son bu kum boncuktan geçeceğiz. Bir kum boncuk ilerleyip üç kum boncukla bitireceğiz. Bu şekilde devam edelim. Ben de yapayım. Son bir daha göstereceğim ne demek istediğimi. Daha sonrasını bitiş yerinde görüşürüz. Bu şekilde bitirene kadar devam edelim arkadaşlar. Bakın dediğim gibi ben bilek boyunca devam edeyim. Sonunda görüşelim. Sonuncuya geldim ben. Size tek sayı derken bakın başlangıç yerimden bunu kastetmiştim. Bu aralardakileri de sayarsanız tek sayı olmuş oluyor. Şöyle tekrar dört kum, bir kristal. En son kum boncuğumuzdan geçelim. Şu şekilde çevirelim. Bir boncuk ilerliyoruz. üç adet kum boncuk alıyoruz. Bir kum boncuk atlıyoruz. iki kumdan geçiyoruz. Ve bir tarafı bakın şöylece bitirdik. Yani ben kendi yapacağım ölçüye göre tamamladım. Şimdi ben bu şekilde kolyesini yapmıştım. Gayet güzel duruyor. Son kısmımıza geldik arkadaşlar. Dönüş yerini ve önce kapama kısmımızı yapacağız. Bunun için üç kum, bir kristal ve sekiz adet kum boncuk takıyoruz. Bakın. Eğer halkayla yapacaksanız kapamanızı halkaya ihtiyaç e, sonradan eklersiniz. Ama ben şimdi halka kullanmak istemiyorum. O yüzden kapamamı da takıyorum. Bakın. O yüzden buraya kaç tane kum boncuk taktığınızın hiçbir önemi yok. Kaç tane istiyorsanız o kadar takın. Ve buradaki taktığımız en son kristalden geri dönüyoruz arkadaşlar. Geri geçiyoruz. Şöyle sıkıştıralım. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrar şu kısmı elde edebilmek için sekiz adet kum boncuk. Şöyle bakın. dört, sekiz ve bir kristal takıyoruz. Aşağı kadar indiriyoruz. Ve en başta başladığımız gibi beş kumdan geriye dönük kristalden iki, dört, beş. Şöyle. Gördünüz mü? Yani yine burada da üç kalmış oluyor. Burada da üç boncuğumuz kalmış oluyor. Kapama yerimizden önce. Şöyle güzelce çekiyoruz. Tekrar şuradaki, hatta şöyle çevireyim. İpimiz burada bakın. İki kumdan ilerleyelim. Şöyle iki kumdan ilerleyelim. En başta yaptığımız gibi yine üç kum alıyoruz. Yine bir kum boncuk atlayıp diğer ikisinden geçiyoruz bakın. Şimdi bakın şöyle bir şeklimiz oluşacak. Şimdi tam karşılarına gelecek şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yani aynı şeyleri karşılarına da yapacağız. İki kum boncuğumuzdan ilerledik arkadaşlar. Dört kum, bir kristal takıyoruz. Yine son kum boncuğumuzdan şu şekilde geçiyoruz. Geçiyoruz. Şimdi bu aşağı kısımla bağlantıyı yapabilmek için şöyle çevireyim ben. Daha rahat görün arkadaşlar. Bakın. Yoksa elimde yapacağım da size gösteremem diye. Şimdi bu taktığımız dört kumun ilkinden, bakın ipimiz burada. İlkinden geçiyorum. Normalde bunu yapıp üç kum boncuk koyuyorduk hatırlarsanız. Ama şimdi aşağıyla birleştirebilmek için şimdi bakın şöyle bakın bir kum boncuk alıyorum. Şuradaki üçün ortasındakinden şöyle ipimi alayım da görün. Geçiyorum bakın. Şu şekilde. Bir daha göstereceğim arkadaşlar. Burası biraz karışık gibi. Aslında çok kolay da. Tekrar bir kum boncuk daha alıyorum.
Şuradaki iki kumdan geçiyorum. Şimdi burayı elimde yapayım. Şimdi bir sonrakini komple elimde göstereceğim. Siz de daha iyi anlarsınız. Şimdi tekrar üst kısımda hiçbir farklılık yok. Yine orada dört kum boncuğumuzu ve bir kristalimizi alıyoruz. Yine en son kum boncuğumuzdan geçiyoruz. Çeviriyoruz. Bir kum ilerliyoruz. Şu şekilde bakın, bir tane. Üç kum takıyoruz. Bir kum atlayıp iki kumdan geçiyoruz. Şimdi diğer tarafta birleştirme, bakın buralar karşılıklı gelmiş oluyor bakın arkadaşlar. Diğer kısmı yapabilmek için yine dört kum bir kristal takıyorum. Ve yine en son çıktığımız kum boncuktan bu şekilde geçiyorum. Bakın şimdi ipimiz burada. Bir kum yine ilerliyorum. Bir kum yine ilerliyorum. Normalde burada üç kum takmamız gerekiyordu. Ama aşağıyla birleştirmek zorundayım. O yüzden bir kum takıyorum. İkinci kum olarak şu ortadaki kum boncuktan geçiyorum. Ve bu şekilde hem birleşmiş oluyor hem bu tarafa geçmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi bir kum daha takıyoruz. Ve buradaki iki kumdan arada bir kum atlayıp iki kumdan geçiyorum. Bakın. Gayet şıkır şıkır bir bilekliğimiz oluyor. Bir daha göstereceğim. Yeni başlayan arkadaşlar için dört kum, bir kristal. Dediğim gibi üst kısımda hiçbir ekstra yok. Orası yine aynı devam ediyor. Bir kum boncuğumuzdan ilerliyoruz. üç kumumuzu takıyoruz. Ve bir kum boncuk atlayıp iki taneden geçiyoruz. Bütün oyun ortadakinde dönüyor. O yüzden bir kez daha göstereyim. dört kum, bir kristal yine takıyoruz. İpimizin çıktığı en son kum boncuktan geri geçiyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi bir kum yine ilerliyorum.
Bir kum ilerliyorum. Bir kum boncuk alıyorum ve üstteki bir önceki turda yaptığım kum boncuktan geçiyorum. Birleştirmiş oluyorum. Ve bir kum boncuk daha takarak buradan aradan bir kum atlıyorum. Şu şekilde bakın birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir bilekliğimiz oluyor. Ben tamamını birleştireyim. Son kapama kısmında görüşelim. Şimdi son iki tanemiz kaldı. Bunu da yine beraber yapalım. dört kum bir kristal takıyoruz. En son çıktığımız kum boncuktan geçiyoruz. Şöyle ben tutuyorum. Bir kum boncuk ilerliyorum. Ah. Evet. Yanlış tutunca bir kum boncuk ilerliyorum. Yukarıya bağlantı yapmak için bir kum boncuk takıyorum ve ortadaki kum boncuğumuzdan geçiyorum. Bir kum boncuk daha alıyorum ve buradaki bir kum boncuğu atlıyorum. İki kumdan ilerliyorum. Evet, son kısma geldik. Tekrar dediğim gibi zaten bir kısımda olduğu gibi yapıyoruz. Burası olduğu gibi. Dört kum boncuk, bir kum ilerle, üç kum, bir kum atlıyoruz. iki kumdan çıkıyoruz. Ve şöyle koyalım yere. Bakın, gördüğünüz gibi buranın da kapama yerini koyacağız. İşimizi tamamlayacağız arkadaşlar. üç kum, bir kristal. Hepsini bitirdik gördüğünüz gibi. üç kum, bir kristal, dört kum takıyorum. Kapama yerimi koyuyorum. dört kum daha takıyorum. Bu şekilde. Şimdi en son taktığımız kristalden geri geçiyorum. Ve tekrar aynen buranın karşısına üç kum daha takıyorum. Ve buradaki ilk başlangıçtaki kum boncuğumla birleştiriyorum. Şurayı biraz sıkılayacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar işte misinayla yapmadığımız için iple bir tur daha komple gezmek durumundayız. Ya da ipiniz ve boncuğunuz müsaade ettiği oranda. Yoksa bilekliğimiz bitti bu haliyle. Ama dediğim gibi bir tur atarsanız sağlam olur. Ya da misinayla yaparsanız hiç bunlara gerek kalmaz. Genel hatlarıyla bilekliğimiz bitti. Ben şurada müsait bir yerde koparayım. Nasıl durduğunu bileğimizde göz görelim. Ama normal haliyle bitirdik. Şöyle uygun bir yerde koparalım. Şurada bilekliğimiz gerçekten çok güzel oldu ve ben çok beğenerek yaptım. Çok güzel renklerle kombinleyebilirsiniz. Bakın bilekte duruşunu da göstereyim şu şekilde. İşte bu tarz kapamaların kullanırken çok rahatlığı oluyor arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Hatta geniş bile oldu bileğime. Biraz daha ufak yapılabilirmiş. Bilekliğimiz gayet şıkır şıkır. İster gece, ister gündüz, ister düğün, ister nişan, her türlü davetlerde kullanabileceğiniz şıkır şıkır bir bilekliğimiz oldu. Bakın ben farklı bir rengini de şu şekilde çalışmıştım. İstediğiniz gibi dediğim gibi kombinleyebilirsiniz. Farklı renklerinin de fotoğraflarını bana yollarsanız sevinirim. Yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Teşekkür ederim.